Bütün gün çalışabilirsin ama yine de başarısız olabilirsin. 12 saat kitap başında renkli özetler, her satırın altı fosforlu kalemle çizilmiş. Peki bir yıl sonra nerede olacaksın? Aynı yerde. Zaman kaybetmiş olacaksın. Acı gerçek şu, saat sayısı başarı demek değildir. Her şeyi öğrenmeye çalışan kendi mezarını kazar. Sır daha çok çalışmakta değil. Sır gerçekten önemli olanı çalışmaktır. Ve işte burada 80/20 kuralı devreye girer. Sonucun %80'inin çabanın sadece %20'sinin gelir. Bunu anlayan her alanda çok daha hızlı öğrenir. Bunu görmezden gelen sürekli aynı yerde döner durur. Diyelim ki bir dil sınavına gireceksin. Son yılların sorularını açıp bakıyorsun. Hangi şeyler neredeyse her zaman çıkıyor? Temel fiiller, basit cümle kalıpları, günlük hayatta kullanılan kelimeler. İşte asıl önemli olan %20 budur. Peki neler nadiren çıkıyor? Aşırı teknik kelimeler, karmaşık kurallar, yılda bir belki çıkan istisnalar. Bu da işe yaramayan %80'idir. Sen özüne odaklandığında zaten büyük kısmını garanti altına alırsın. Ve bu sadece diller için geçerli değil. Matematikte, tarihte, fen bilimlerinde, hatta iş hayatında bile geçerli. Her zaman sonucun çoğunu getiren küçük bir kısım vardır. Geri kalanı seni sadece yorar. Ama bu %20'yi bulmanın faydası yok, eğer ertesi gün her şeyi unutuyorsan. Çoğu insan çalışmadığı için değil, unuttuğu için başarısız olur. İşte bu yüzden 80/20 sadece neyi çalıştığın değil, nasıl çalıştığındır. Aralıklı tekrar. Bugün, yarın, sonra 7 gün içinde, sonra 30 gün içinde. Aktif tekrar, materyali kapat ve yüksek sesle anlatmaya çalış. Flashcardslar, ön yüzünde soru, arkasında cevap. Deneme testleri, sanki gerçek sınavdaymışsın gibi çöz. Basit zihin haritaları, anahtar kelimeler ve oklar, süsleme yok. İki tip öğrenci vardır. Okuyan, altını çizen ve öğrendim sananlar. Bir de tekrar eden, kendini test eden, hata yapıp düzeltenler. Sınavda kim başarılı olur? Her zaman ikinci grup. Peki ya rutin? Günde 8 saat oturmana gerek yok. Doğru kullanılmış 3 saat bile oyunu değiştirir. 1 saat öğrenmek, 1 saat tekrar, 1 saat pratik, basit. Her gün tekrarlanır. Ve işte bu sıradan insanı kazanana çevirir. Şimdi en sert kısım, zihniyet. Her gün hevesli olmayacaksın. E ne olmuş?
Motivasyon bekleyen asla kazanamaz. Sır disiplinde. İstemesen bile yapacaksın. Hata olacak mı? Olacak. Herkes hata yapar. Ama her hata hayatın sana hediye ettiği bir derstir. Ne kadar çok uygularsan zafer o kadar yaklaşır. Ve unutma, sen sıradan bir aday değilsin. Sen aslında hazırlık sürecinde kazanmış birisin. Şimdi iki seçeneğin var. Ya önemsiz şeylere saatlerini gömmeye devam edersin ya da 80/20'yi uygularsın. Kes, odaklan, tekrar et ve kazan. Eğer ikinci yolu seçenlerdensen yorumlara yaz. Ben 80/20 çalışacağım. Ve süreci hızlandırmak için ChatGPT 80/20 daha az çalış, daha çok hatırla adında bir e-kitap hazırladım. Orada ChatGPT'yi kendi özel öğretmenin haline nasıl getireceğini gösteriyorum. Link açıklamada ve sabitlenmiş yorumda. Eğer kendi sınavın için özel bir versiyon istiyorsan yorumlarda belirt. Mesela üniversite için versiyon istiyorum diyebilirsin. Ve tabii ki kanala abone ol. Çünkü her hafta bahaneleri ortadan kaldıran ve öğrenmeni hızlandıran sert içerikler paylaşıyorum. Artık bir yük hayvanı gibi çalışmayı bırak. Bir stratejist gibi çalış ve kazan.